Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben daha önce defalarca bu modeli yaptım. Ama şu araya boncuk koymamıştım. İlk defa boncuk koydum arasına. Hoşuma da gitti. Yapan arkadaşlarıma fikir olsun. Bir tane boncuk dönerken bir tane boncuk bırakıyorum araya. Bir, iki tane zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum. Şimdi üçlü boncuk alacağım. Soran olmuştu, nasıl yapıyorsunuz? Aslında videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Tabii ilk etapta bozarsınız. Biz de o şekilde yapmayı öğrendik. Boza boza öğrendik. Tülbent yazmaya göre daha zor. Umarım yardımcı olabilmişim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim almak istiyorsanız yeni video paylaştığım zaman bildirim kısmını açık bırakınız. Şimdiden teşekkür ederim. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.